Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım ve şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Sizden ricam, açıyorum güzel insanlar falınızı. Bakın bu fincanınızı şöyle göstereyim, siz de görün. Bakın. Şöyle bakın. Bakalım neler çıkacak kahve falınıza dostlarım. Arkadaşlar kahve falı, çay falı, kurşun döktürmek istiyorsanız kişiye özel. Instagram sayfam kahve falinda 6. Açıklama kısmına yorumları da sabitleyeceğim. %50 indirimli bakacağım. YouTube izleyicilerine özel kurşun dökeceğim. Fiyat bilgisi asistanından alabilirsiniz. Kahve falinda 6 belirli süreliğine yapacağım. Onu da söyleyeyim size. Bakın arkadaşlar. Varmak istediğiniz bir nokta var sizin. Oraya varıyorsunuz. Yani çok az kalmış. Yani şu an hayatınızda varmak istediğiniz bir nokta var. Yani bir türlü varamadım, varamadım diyorsunuz ama o varmak istediğiniz noktaya bu yıl bitmeden varıyorsunuz. İşinizle ilgili aşk olur, para olur, yani hangi noktaya varmak istiyorsanız. Ben burada çok güzel gelin ve damat görüyorum. Bunlar birbirlerine sımsıkı sarılmışlar. O kadar güçlüler, o kadar güçlüler ki onu söyleyebilirim size. Bekar bayan, bekar erkeklere sesleniyorum. Çok güzel burada bir yuva var, evlilik var. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için arkadaşlar. Kafanızda çok soru işareti var. Sevgilinizle, nişanlınızla ya da eşinizle özel hayatınızda var bu soru işareti. Çözemediğiniz, sizi yoran, size ağırlık veren soru işaretleri. Bunların cevabını siz teker teker adım adım alacaksınız. Yani bir türlü alamamışsınız ama yakın bir zamanda bu soru işaretlerinin cevabını alıyorsunuz ve kafanızda rahatlatacaksınız. Onu söyleyebilirim size. 3 ay içerisinde arkadaşlar netleştiriyorsunuz. Şu an kötü giden şeyler 3 ay içerisinde yavaş yavaş oturabilir, netleşebilir, güzelleşebilir, büyüleyebilir sizi, öyle söyleyeyim. Siz neşe saçan, etrafa güler yüz saçan bir insansınız ama ona rağmen sizi çekemiyorlar, kıskanıyorlar. O yüzden siz onları hiç kale almayın. Ağzı olan zaten konuşuyor. Siz kendi yolunuza devam edin. Çok güzel işler başaracaksınız. <coughs> İki tane çok büyük şemsiye var size doğru açılıyor. Maddi ve öz aşk. Bu iki şemsiye de geliyor size. Size mutluluk verecek ve para verecek. İki tane şemsiye var. Onu söyleyebilirim size dostlarım.
Yavaştan yavaştan enerjinizi toplayacaksınız. Yani bir türlü toplayamamışsınız. Yavaş yavaş adım adım enerjinizi kendinizi toplayacaksınız. Çok fazla şeylerden sıkılmışsınız. Oraya koştur, buraya koştur, şuraya koştur. O kadar çok yorulmuşsunuz ki. Ama siz hiç merak etmeyin. Keyfiniz de yerine gelecek, enerjiniz de yerine gelecek. Onu söyleyebilirim size. Çok büyük bir 4 rakam var. Yanında da kocaman sinsi bir yılan işareti var. Siz 4 gün, 4 hafta, 4 ay içerisinde o yılanı yakalıyorsunuz arkadaşlar. Çok az kalmış. O yılan kim? Kimin yüzünde çıkacak o yılan merak ediyorum diyorsunuz. O yılan çok yakınlarınızın yüzünde ifade edecek. Öyle söyleyeyim size. O kadar büyük bir köpek var ki çok büyük bir dost kazanıyorsunuz. Bu dost size çok iyi gelecek. Sizi mutlu edecek, sevindirecek ve rahatlatacak çok büyük bir <coughs> dost kazanıyorsunuz. Bu dostla beraber çok rahat edeceksiniz ve çok da mutlu olacağınız bir dost kazanıyorsunuz. Yani az olsun öz olsun, fazla oldu mu da kalabalık cıvığı çıkıyor arkadaşlarım benim. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yaşı bayağı büyük bir bayan var burada. 3 tane de çocuğu var. Bu bayan size çok dua ediyor. İri yapılı, esmer, kapalı bir bayan size çok dua ediyor. Onu söyleyeyim size. Şu an hayatınızdaki kişi eline kocaman bir kılıç almış. Zafer işareti, güç bende diyor. Size gücünü öyle bir gösterecek, öyle bir gösterecek ki çok şaşıracaksınız. Yani size gücünü gösteriyor yani, öyle söyleyeyim size, böyle kaldırmış sağ eliyle. Burada sakalları bayağı uzun, genç bir adam var. Uzun sakal kullanıyor. <coughs> Bu adam öyle güzel şeyler anlatacak, öyle güzel şeyler anlatacak ki size. Bu anlatımlara çok sevineceksiniz ve çok da rahat edeceğiniz bir anlatımlar olacak. Bayağı bir sevinip bayağı böyle bir de rahatlayacaksınız. Öyle söyleyebilirim size. Başınızın etini yiyen iki kişi var. Biri bayan, biri erkek. <coughs> Bunlar sizinle uğraşıyorlar, moralinizi bozuyorlar, keyfinizi kaçırıyorlar. Artık başınızın etini yemeyecekler. Yani artık istemiyorsunuz ya o kişileri hayatınızda dostlarım. Çok fazla kalabalık oldu mu o onu demiş, bu bunu demiş, dedikodular yürüyüp gidiyor işte. Rüyalarınız gerçeğe dönüşebilir. Güzel gördüğünüz rüyalar <coughs> gerçeğe dönüşebilir ve sizi bulabilir arkadaşlar. Bunlara çok sevineceksiniz ve çok da rahat edeceksiniz. Onu söyleyebilirim size.
Üzerinizde çok fazla yükler var. Çok fazla sorumluluklar var. Bu yüklerden, bu sorumluluklardan yavaş yavaş adım adım kurtulacaksınız dostlarım. Yani çok yorulmuş, çok da bunalmışsınız yani onu söyleyebilirim size. Burada güzel bir düğün var. Bu ailenizden bekar biri var mı? <coughs> Bu siz olursunuz. Çocuklarınız, kardeşleriniz olur. Öyle güzel bir düğün çıkmış ki muhteşem bir düğün. Onu söyleyebilirim size bekarlar. Bir diş ve göz randevunuz var yakın bir zamanda, aniden gidebilirsiniz. Koşturduğunuz evin içinde böyle hastane işleriniz var mı arkadaşlar? Bütün hastalara şifa diliyorum. Bu hastane işlerinizi daha da kolaylaştıracaksınız <coughs> ve yapacaksınız da. Kafanıza taktığınız iki kişi var. Siz iki kişiyi çok kafaya takıyorsunuz. Onlar sizi çünkü üzüyorlar. Yani böyle <clears throat> üzüyorlar. O yüzden siz de ister istemez tabii ki kafaya takıyorsunuz. Neden beni üzüyorlar? Hani ben bir şey yapmıyorum ona rağmen beni üzüyorlar diyorsunuz. Ve sizi gerçekten çok çok üzüyorlar arkadaşlar. İzin vermeyin. Bırakın onlar üzülsün biraz da. Hep siz mi üzüleceksiniz? Yani bir baktığınız üzüyor, düzelmiyor. Hala üzülmeye devam ediyorsunuz. Artık böyle bir restinizi çekmeniz lazım. Susarsanız daha çok üzerinize gelirler. Almak istediğiniz bir yer var sizin. Tarla mı diyeyim, arsa mı diyeyim, onunla ilgili gelişmeler var. Yani sizi mutlu edecek, sevindirecek ve rahatlatacak gelişmeler. <coughs> Onu söyleyebilirim size. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Çok büyük bir tavşan var biliyor musunuz? Hanenizin yakınlarında hem de. Size çok büyük bir bereket geliyor evinizin içerisine. Sizi mutlu edecek, rahatlatacak bir bereket yakındır geliyor. Ve şöyle söyleyeyim, işiniz gücünüz de rast gitmeye başlayacak. Yani Allah işinizi gücünüzü rast getirsin ama şu an rast gitmeyen işleriniz var. Onları siz bir bir teker teker toplayacaksınız. Yani bir türlü böyle toplayamamışsınız ama yakın bir zamanda siz onları toplayacaksınız dostlarım.
Üzerinizden atamadığınız bir kötü bir şey var arkadaşlar. Diyorsunuz acaba bende büyü mü var, bir şey mi var? Yani gerçekten <clears throat> çok yoruldum diyorsunuz. Büyü mü yok ama şöyle diyeyim. Çok göz, çok nazar var. Çünkü şöyle söyleyeyim, işinizde çok başarılısınız. <laughs> Azimlisiniz. Böyle hırslısınız. O yüzden çok dikkat çekiyorsunuz, göze geliyorsunuz. Onu söyleyebilirim size. Bu başarıdan dolayı. Siz arkadaşlar şöyle söyleyeyim, siz yeni bir kapı açacaksınız kendinize. Bu kapı size huzur verecek, rahatlatacak müthiş bir kapı. Yani çok güzel bir kapı açılıyor sizin hayatınıza dostlarım. Çok rahat edeceksiniz ve çok da mutlu olacağınız bir kapı olacak. Onu söyleyebilirim size arkadaşlar. Amacınıza ulaşıyorsanız sizin çok büyük bir amacınız var. Yani böyle hedefiniz var, amacınız, hayalleriniz var. Onlara bir bir teker teker kavuşacaksınız ve amacınızı da alacaksınız dostlarım. Şöyle söyleyeyim, çok sağlam adımlar atacaksınız siz. Böyle işinizde, <clears throat> kariyerinizde sizi rahat ettirecek, mutlu ettirecek, sevindirecek çok sağlam, güçlü adımlar atacaksınız. Bu adımlar <clears throat> size çok çok iyi gelecek adımlar olacak arkadaşlarım benim, yani öyle söyleyeyim size. Büyük bir iş teklifi geliyor size. Ya da ailenizden varsa çalışmayan arkadaşlar. Bu iş teklifi size çok huzur verecek. Çok huzur verecek. Çok da böyle sizi rahatlatacak bir <clears throat> iş teklifi olacak. Onu söyleyebilirim size. Bakalım tabağınıza neler çıkacak dostlarım. Şöyle sallayalım tabağı da hepsi dökülsün. <laughs> Burada arkadaşlar artık cezasını vereceğim diyorsunuz. Ve cezasını vereceksiniz. Size çektiren biri var. Bu kişi de çektirmiş çektirmiş. Şimdi onun cezasını ben vereceğim diyorsunuz. Vereceksiniz. Şöyle söyleyeyim, dileğiniz o kadar güzel, o kadar temiz akmış ki siz dileğinizi de isteğinizi yapacaksınız. Biraz zorlu olacak ama yani eninde sonunda yapacaksınız. Burada <clears throat> çok büyük bir kalın bir yol var. Biraz dikenli, taşlı bir yol ama üstesinden geleceksiniz. Zorlandığınız bir yol var sizin. Çok böyle zorlanıyorsunuz. Koşturacağım, edeceğim, halledeceğim diye.
Ama merak etmeyin, siz üstesinden teker teker adım adım geleceksiniz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. <coughs> Çıkmazda olduğunuz sokaklar var. Siz o sokaklardan kurtuluyorsunuz dostlarım. Yani işin içinden çıkamadığınız sokaklar, işin içinden çıkamadığınız işler. Artık neyin üstesinden gelmek istiyorsanız onların üstesinden geleceksiniz. Sizi kafaya takmış biri var biliyor musunuz? Sizinle konuşmak için böyle can atıyor. Bu kişi sizinle konuşacak. <coughs> Sizinle konuşmak için o kadar çok böyle bir koşturuyor. O kadar çok koşturuyor ki sizinle konuşmak için can atacak. Yani açılacak, sizden etkilenen, <coughs> hoşlanan biri. Yakında bunun kim olduğunu öğreneceksiniz siz. Bir alacağınız bir para var sizin arkadaşlar. O para geliyor, sizi buluyor dostlarım. Yani alacağınız bir para çıkmış, o parayı bir türlü alamamışsınız. Ya da ansızın bir para da olabilir. <clears throat> Bu para gelecek, eli kulağında dostlarım. O şahlanmış bir aslan var. Aslanın ağzında da büyük bir balık var arkadaşlar. Kalbiniz öyle güzel, öyle güzel bir şekilde doluyor ki <clears throat> sizi mutlu edecek ve sevindirecek bir şekilde doluyor. Buna çok sevineceksiniz ve çok da rahat edeceğiniz bir şekilde doluyor arkadaşlarım benim. Sonunda kaçırdığınız şeyleri yakalıyorsunuz. Böyle bayağı bir şey kaçırmışsınız geçmişte. Şimdi onları siz fazla fazla adım adım hepsini yakalayacaksınız arkadaşlarım. Hem de çok da kolay yakalayacaksınız. Sevgiyi mi, mantığı mı seçeceksiniz? Bu sefer mantığı seçeceksiniz. Hep aşkı, sevgiyi seçtim. Olmadı olmadı. Bu sefer mantıklı hareket edeceğim diyorsunuz. Yeni bir ilişkiye gireceksiniz. İlişkisi olmayan, yalnız olanlar. Mantıklı düşüneceksiniz ama. Çok aşkı, sevgiye de bakmayacaksınız. Bu aşkta size çok nazar değiyor. Ağır besleme geldi bana. Onu söyleyeyim. Artık ben sevmeye bakmayacağım. Mantıklı düşüneceğim. Bu sefer de öyle deneyeceğim bir de diyorsunuz. Ve mantıklı düşüneceksiniz. Çok da güzel bir şekilde olacak biliyor musunuz? O kişiyle mantıklı bir şekilde başlayıp bu aşk, sevgi çok güzel bir şekilde ilerleyecek. İlk başta ısınamayacaksınız ama sonra o kişiye hızlı bir şekilde ısınacaksınız arkadaşlarım benim. Ya bunda da demek ki vardır bir hayır arkadaşlar.
Çok biriktiriyorsunuz, çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz. Bu biriktirmelerin karşılığını, mükafatını da fazla fazla alacaksınız arkadaşlar. Böyle içinize atmışsınız, atmışsınız, artık o kötüleri çıkarıyorsunuz. Yani içinize atmaya devam ederseniz bu sefer yolunuzdaki o güzel tohumları da bulup ekemeyeceksiniz. Çünkü yolunuzda çok güzel tohumlar var sizin dostlarım. Sizin hayatınıza dokunuş yapacak çok güzel burada bereketler var. Hepsini tek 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 ekeceksiniz. Öyle söyleyeyim size. Yardım ve destek eli geliyor size. Size huzur verecek, mutluluk verecekse çok özel, <coughs> güzel yardım ve destek eli geliyor. Buna çok sevineceksiniz ve çok da rahat edeceksiniz dostlarım. Almak istediğiniz şeyler var. Böyle hep ertelemişsiniz. Şu zaman olsun, bu zaman olsun. Böyle hep ertelemişsiniz. Bu almak istediklerinizi alıyorsunuz bu sefer. Ben artık gemileri yaktım. Bir borca girip almak istediklerinizi artık ertelemeyip alacaksınız. Çünkü almam lazım. Hani başka çarem yok diyorsunuz ve alacaksınız. Çok çok iyi gelecek size hem de arkadaşlarım benim. Ama şu kötü nazarlı kişileri, bu kötü enerjiyi bir çıkartmanız lazım. Onu diyeyim size. Helallik isteyecek sizden biliyor musunuz karşı taraf? Vermeyeceksiniz. O hem yap yap öz üz sonra gel helallik iste. O helalliği ona vermeyeceksiniz arkadaşlar. Helalliği alacak ki böyle kalbini rahatlatmak, vicdanını rahatlatmak istiyor. Öyle de diyeyim size. Evet arkadaşlar, Instagram sayfam kahve falinda 6. Açıklama kısmına yorumları da sabitleyeceğim. %50 indirimli kahve, çay, kurşun bakacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.